Furkan ister otur.
Canlı mı izliyorsun? Canlı mı izliyorsun? Hı? Tebrik ediyorum. Başarılar dilerim. Merhaba hocam. Tamam. Bu köyde yaşayan gençlerimizin, çocuklarımızın eğitim imkanından mahrum kalması elbette bizleri ziyadesiyle huzursuz ediyordu. Sayın çok saygıdeğer ilçe kaymakamımızın önderliğinde internet erişimi olamayan köylerimizin tamamına internet erişimi sağladık. Öğrencilerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimizin tamamı bilgiye erişmek adına hiçbir eksikleri kalmadı. Yani kentte ne varsa, kentteki imkanlar neyi gerektiriyorsa köydeki çocuklarımız da, köydeki yavrularımız da bu imkana kavuşmuş oldu. Bundan dolayı ben emeği geçen herkese hasreten müteşekkiriz.
Önce Erdemli Belediye Başkanımız kendisi ve ekibine teşekkür ediyorum. 34 noktada belediye tüm masrafları karşılayarak EBA noktası kurdu. Öğrencilerimizin eğitime daha rahat ulaşabilmeleri için. Fakat zaman içinde EBA noktasına gelemeyen, evinden cep telefonuyla internete bağlanmak isteyen, kendi online ders harici de diğer sosyal medyadan ya da sosyal ağlardan derslerini takip etmek isteyen öğrencilerimiz için bir adım öteye gidilerek örnek bir çalışma ortaya kondu ve daha uzakta olan köylerde evi uzak olanlar da sınırsız, limitsiz, çok cüzi bir ücretle evinden kendi internetine bağlanacak. Böylece Toros Dağları'nda da 1100 rakımda, Tüm öğrencilerimiz fırsat eşitliğine uygun bir şekilde derslerine erişim sağlayabilecek.
Bir internet ağı çekildi. Çocuklarımız sınırsız derslerine çalışabiliyor. İçinde sobamızı kurduk. Sırlarımızı koyduk. Çocuklarımız sabah geliyor. Canlı derslerine girebiliyor. Bunların tabii en büyük projenin başındaki Sayın Başkanımız Mükerrem Torlu Beyefendi'dir. Ayrı ayrı teşekkür ederim.
İnternetin hızı nasıl?
Hızı çok süper.
Hızlı interneti getiren belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.